Arkadaşlar <laughs> kuş inerken bile takla attı. Maşallah.
Başarma ben çıkayım bu ortadan.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün bir arkadaşım yanına geldim. Çocukluk arkadaşım Umut'un yanına geldik.
Hoş geldin kardeşim.
Burada güvercinleri var, kuşları var. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kuş kümesinde doğmuş bir kardeşim bu benim.
Sayın.
<laughs> Tam olarak yani kuşların içinde doğmuş bir arkadaşımız. Şimdi onun kuşlarını biraz görüntüleyeceğiz. Biraz da sohbet edeceğiz hep beraber sizlerle. Evet kanki, bu kuş işi, bunun çok hastalar var. Böyle acayip insanlar var. Sen de bu hastalardan bir tanesisin zaten.
Var. Aynen kardeşim.
Yani kaç senedir yapıyorsun baba bu işi?
On
Yani bu işte bu işin sırrı nedir? Şimdi kuş sever arkadaşlar illaki videoyu izleyecekler.
yüz yaşında kardeşim.
Yani hasta kalacaklar büyük ihtimalle. Senin kuşların da bayağı güzel maşallah. Bu iş kaç senedir yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun, bu işin sırrı nedir? Yani çok hastalanıp ölen kuşlar var. Bununla ilgili bize biraz anlat baba.
Öncelikle hoş geldin kardeşim.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim, ayağına sağlık. Ben yaklaşık on sekiz on dokuz senedir bakıyorum. Başıma bazı sıkıntılar geldiğinde mesela örnek veriyorum, Samsun dışına çıkmam gerektiği zamanlar oluyor mesela, uzun bir süreliğine çıkıyorum. Kendi hastamızlık kuşlarım var. Onları zaten özellikle makaslamışım. Onlar bellidir kuşların içinde.
Aynen.
Onlara makaslamışımdır. Hani onlara bir şey olmasın, diğerleri önemli değil. Diğerleri zaten onların yavrularından yavrular hep. Hep işte akraba sayılır oradaki kuşlar hep. Onun yavrusunun yavrusu, torunu bilmem neyi. O şekilde. Benim kuşlarım üç renk kuş normalde. Bir iki tane farklı renk var. Onlar da eşimizin dostumuzun hediyeleri. Ben de bu hastalık küçük yaştan beri var. Elimden elimden geldiğince elimden geldiğince imkansız imkanım oldukça elimden geldiğince imkanım oldukça işte ilgilenmeye çalışıyorum.
Çeksene onu. Öyle uçarken çek onları. Yanaşma.
Fazla kuş uçuramıyorum. Uçurduğum kuşlarım hep yavru kuşlar. Mesela burada benim iki renk kuşum var hastamızlık. Onların altından ben kızıl da alıyorum. Mesela bak onlar istiyle küllüdür. Kızıl da alıyorum, kara küllü de alıyorum. Burada hep göründüğü gibi kızıl sinekli de alıyorum.
Abi onları abi çevirsene kardeşim.
İsti sinekli de alıyorum mesela. Hani kuşlarımın sağlık durumu sıkıntı olduğu zaman mesela kendi has bildiğim, e, yöresel diyeyim, Daha çok tarla usulü malzemeler var işte sarımsaktır, maydanozdur falandır. Bunlarla ürettiğim, kendim bildiğim kadarıyla ürettiğim şeyler, yemler, şey, ilaçlar var. Temin ettiğim ilaçlar. Onlarla bakıyorum. İşte ne bileyim e, eczane satılan falanca ilaç falan. Öyle ilaç alıp da ben kuşlarımı hiçbirine vermiş değilim o zamana kadar.
Evet.
Alıp vermem de. Tavsiye de etmiyorum ama yine bizim kuşçu abi kardeşlerimizin kendi tercihleridir. Saygı duyarım.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Buyur kardeşim.
Ee, sözünü kestim.
Estağfurullah.
Böyle çok kuş mu bakmak iyi? Sence az ve öz olması mı iyi yani?
Abi az olsun, öz olsun, temiz olsun, bizim olsun.
Kaç tane var kardeşim burada senin kuşun?
Burada şu an yirmi iki yirmi üç tane kuş var.
Ay maşallah.
Bugün senin şansına da bak, bugün geldin bir tane güvercin indirdim. Hemen onun sahibini de buldum. Akşama da vereceğim şuradaki kuş bak mesela. Onun, aynen bu köyden kardeşim, yukarıdan az bir yukarıdan iki üç köy.
Buradan mı? Bu köyden mi? Ne kadar bayağı kuşçu var mı kardeşim burada?
Var var. O kadar bayağı değil de sekiz dokuz tane vardır kuşu.
sekiz dokuz tane kuş besleyen adam var.
Aynen. Ben mesela buraya kuş indirdiğim zaman yabancı kuş kümesime sokmam. Kim mesela sahibi? Atarım internet sayfama. Sahibi çıkar. Özelliği varsa özelliğini tarif eder. Eğer kuşun özelliğini doğru tarif ederse kuşunu ona teslim ederim. Mesela o kuşun sahibini buldum mesela bak. Akşama çocuk gelip alacak. Hani bu tür şeylerde kalp kırmaya gerek yok.
Aynen öyle.
İşte genç kardeşlerimiz oluyor, abilerimiz oluyor. Oluyor kuş bu kaçıyor gidiyor. Başkasının damına iniyor. Bunu vermek, sahibe teslim etmek daha makbuldür.
Bir de bu kuş işinde çok hırsızlık olayı oluyor kardeşim.
Oluyor kardeşim. Benim işte dediğim gibi
Yani ben bunu anlamıyorum. Bunu gerçekten hani vurgulayarak söylemek istiyorum burada kayıtta da. Ya bunu yapmayın abi.
aynen insanların emeğine terbiyesizliktir bu.
Gerek yok ya. Gerek yok. Adam burada emek ediyor. Bir hevesi, hobisi var.
Aynen.
Ama çalıyorlar, giriyorlar, patlatıyorlar. Ya ne gerek var abi? Herkes...
Kardeşim ben o duyguyu bir kere yaşadım hayatımda. on sekiz on dokuz senedir kuş bakıyorum. Bir, bir kere yaşadım o duyguyu.
Senin de çalındı mı kardeşim?
Çalındı, bir kere çalındı. Ama komple kökten çalındı benim kuşlar.
Evet işte.
Hemen seçimizi almadılar yani. Bazıları girer kümese onu alayım bunu alayım alır gider kuşları, gerisi kalır. Kötü olanlar kalır. Kafasına göre iyilerini alıyor ya mesela insanlar.
Evet, aynen. Onu da seçiyorlar değil mi?
Seçiyorlar kardeşim.
Hırsızın bile arkadaşlar.
Aynen.
Çok ilginç.
Benim ama ne oldu? Komple alındı kümesim. Sıkıntı yok. Ben gene türettim. Gene türettim. Çünkü benim kendi kuşlarımın soyu senin gibi değerli bir abim kardeşimin soyuydu. Sağ olsun geldi verdi. Bak mesela burada benim çok değerli kuşlarım var. Hep hediyedir. Bak mesela şu erkek küllü benekli.
Sinan göstersene orayı.
Eşleşen kuşların erkeği hediye yani. Çok sağ olsun Muhammed Ali Çelik diye bir kardeşimden hediye. Allah razı olsun. Bana layık gördü, hediye etti. Kuşlarımız bu şekilde kardeşim işte. Kuşçuluk güzel bir duygu. İnsanların duygularını köreltmeye gerek yok. Genç kardeşlerimiz, abilerimizin.
Bir de bir de şimdi e, bazı insanlar şunu merak ediyor. Şu adam diyor ki ya işte ben kuştan ev geçindiriyorum. Deli gibi işte satıyorum, ticaretini yapıyorum.
Evet var kardeşim. Var.
Bununla ilgili hani senin bir kazancın falan var mıdır? Nedir yani?
Kardeşim ben herkese kuş satmıyorum.
Nedir ne değil?
Benim de kazancım var. Evet var. Ben herkese kuş satmıyorum. Mesela şu göster kardeşim şu kuşu bak. Küllü benekli erkek.
Sen daha çok herhalde hobi amaçlı yapıyorsun herhalde kardeşim.
Kuşçular aynen bilir. Hobi amaçlı bir de ben sattığım zaman kardeşim mesela şimdi adam on liraya da kuş veriyor, yüz liraya da kuş veriyor. O kuşun yavruları bende inan bak buna yavrulasın, yavrularını uçurayım hazırlayayım bin beş yüz ila iki bin lira arası.
bin bin beş yüz ile iki bin lira arası kuş var diyorsun.
iki bin lira arası aynen kuşlar var.
Onları bir görüntüleyelim. Hangi kuş mesela kardeşim o?
Şu küllü benekli erkek. Bak şu küllü benekli erkek kardeşim.
Evet, kameranın çektiği şu an.
Ondan sonra nerede onun eşi? Bak. Onun çoğu içeride galiba. Düz küllü var. Bak şu küllü benek garantili. Bunlar hep benim kendi soylarım.
Evet.
Makaslı zaten onlar. Bunların altında her renk alabiliyorum. Sadece çiftleştirmeye bağlı ve kanını bilmeye bağlı.
Umut'um bize şimdi burada baba şöyle en güzel kuşum, yani bu kuşun oynadığı zaman şöyle oyun sever arkadaşlar izleyecekler illaki, kuşçu arkadaşlar bunu merak ederler.
Evet.
Şu kuşum, hani yirmi küsur kuş var arkadaşlar burada. Hangisi? Şöyle bir oynatsak en gözde kuşumuzu bir de çekelim yakından Sinan kardeşim.
Benim en gözde kuşum şu küllü benekli erkekle bir tanesi de içeride küllü, düz küllüm var. Onu da çıkartayım hemen.
Yanaş az.
Onu da göstereyim. Makaslı zaten. Onu gösteremiyorum olsan çünkü yumurtaya yatıyor kardeşim. Şurada. En gözde kuşlarımdan biri şu küllüdür.
Evet arkadaşlar burada.
Dışarıda küllü benekli erkektir.
Şöyle Sinan mekanı da bir çek. Çok güzel bir mekanı var arkadaşımızın, kardeşimizin.
Bir de bir de şöyle isli bir dişim var çift tepe.
Şöyle isli dişi de şöyle bir hayvan maşallah. Yani
Makaslı bunların hepsi kardeşim.
ya ben de biliyorsun süs tavuğuyla uğraşıyorum kardeşim. Bu bunlar da güvercinler de
Biliyorum kardeşim. Senin hobini de biliyorum. Kalkayım.
böyle değişik ya, hoşuma gidiyor aslında da çok. Çocukluktan beri bunlara çok bir hevesim olmadı ama görünüş olarak çok hoşuma gidiyor.
Demiş, demin demek istediğim kuş buydu işte bak, yumurtadan kalktı. Benim en gözde kuşlarım onlar kardeşim.
Hayvanı rahatsız ettik, etmesey miydik acaba? <laughs> Yatar mı bir daha?
Olsun, bugünlük olsunlar ya.
Yatar mı bir daha?
Bugünlük yatar tabii kardeşim, niye yatmasın? Bugünlük olsunlar. Bunların çoğu zaten o kuşların altından gelme kardeşim. Burada yabancı dört beş tane kuş belki ya vardır ya yoktur. Onlar da hediye olan kuşlardır. Bir tane zaten uçuyor havada. O da yavru.
Arkadaşlar videonun başında da bahsettiğim gibi bu bu kardeşim benim çocukluk arkadaşım.
Aynen kardeşim.
Çocukluktan beri tanıdığım bir arkadaşım. Hani kuş kümesinde doğdu diyebilirim. Öyle böyle yıllardan beri hani
Aynen. Yaşım otuz.
yaşı otuza geldi, ben aynı yaştayım.
Abartısız söylüyorum, on sekiz seneye devirmişimdir.
on sekiz yirmi senedir kuş bakıyor arkadaşlar. Bir de şöyle muhabbetler var kardeşim. Şimdi mesela ya adam işte araba verdi, kuş aldı.
Buyur kardeşim. Var öyle kuşlarımız da var, evet.
Öyle bunlar gerçek mi ya arkadaşlar?
Gerçek kardeşim.
Bunlar hani videolarda görüyoruz, orada burada görüyoruz, televizyona çıkıyor.
Nasıl gerçek?
Doğru mu yalan mı? Bir de kendisine soralım kuşçu arkadaşımıza.
Kardeşim o dedik duyduklarınızın çoğu doğru. Birçoğu doğru en azından. Onlar nasıl doğru?
Bir adım daha yanaş da sesimiz şey olmasın.
Ee, şöyle bir şey doğru. Şebap güvercinleri var. Belki bilirsiniz. E, masa kuşu derler.
Ha ben biliyorum. Çok görünüş olarak da benim de çok hoşuma giden bir kuş.
Aynen. Görüntü kuşu zaten yerde durur. Yürümesi, duruşu zaten işi bitirir. Bir de e, üstündeki desenlerin falan filan cartı curtu bunlar işi bitirir. Şebap kuşları daha çok öyle araba fiyatına, ev fiyatına gidiyor.
Bizim oyun kuşları işte en fazla edeceği ben size söyleyeyim. on bin lira arasıyla on beş bin lira arasıdır. O da çok iyisini bulursunuz. Mesela oyun kuşu var. Oyun kuşu var kardeşim. Mesela burada kaldırırsın. Aa bu kuşum çok iyi dersin. Kaldırırsın. Kuşu izletirsin. Kuş güzeldir.
Şu az önce çok iyi dediğim en sevdiğin kuşu, yani en güzel oyuncu kuşu, bir şöyle bir uçurma şansımız var mı kardeşim?
Makaslı kardeşim uçuramam.
Makaslı mı?
Makaslı. Onlar değerli olduğu için makaslı.
Şöyle şov yapabilecek, oyun yapabilecek bize iş kuş yok mu şu an burada?
Şu an şöyle yapacak kuş şu anda öyle fazla kuş yok. Uçanlar da yavrular zaten kardeşim. Ama ben sana bir tane kaldırayım.
Bir tane kaldır da bir en azından onu bir onu bir görüntüleyelim.
O da yavru bak. Uçanın kardeşi.
Sinan sen de o kuşu iyi çekebilirsen hani uçtuğu zaman.
O da uçanın kardeşi. İsli garantili bir ayak vuralım.
Bu arada arkadaşlar Umut kardeşimizin bir ufak bir kaza geçirdi. Ayağı biraz topallıyor. Bizi kırmadı sağ olsun. Böyle bir günde geldik yanına.
Daha bugün uçtuğu için kuş sürekli uçurulmaz zaten. Bugün uçtuğu için bugünkü kutusunu doldurdu. Ben günde bir sefer uçururum kuşları.
Keşke bizi bekleseydin be kardeşim uçurmadan.
İşte kardeşim haberim olmadı. Aniden geldiğim için sıkıntı yok.
Aniden oldu gerçi arkadaşlar bugünkü video işi. Normalde yarın çekecektik hava güzel diye. Yarın daha sıcak diye.
Aynen.
Bugün de hava güzel oldu. Hani olsun, sağlık olsun, böyle oldu.
En gözde kuşum şu kardeşim. Onu da göstereyim. En gözde kuşum şu. Buna bak makaslı olduğu halde buna da yok, beyazın yanındaki bak şu.
Ha, beyaz olan mı? Oo maşallah, o da çok güzel bir
Makaslı olduğu halde yine şovunu yapar yani. Sıkıntı yok. Gene bir ayak vurayım senin için. Normalde vurmam.
kuş. Kaldır ama.
Vallahi kardeşim ben kendimden fazla bunlarla ilgilenip bunlara bakıyorum. O yüzden
Evet, belli zaten. Arkadaşlar aynı zamanda bu eski köpekçilerden pitbull, çok güzel pitbullları vardı eskiden. Tabi o zamanlar böyle YouTube'da video işi falan yoktu. Bir köpeğim vardı, biraz da topraktan bahsedelim gel.
rahmetli oldu.
<laughs> Rahmetli oldu.
Çok sevdiğim, değer verdiğim bir köpeğimdi.
<laughs> Çok güzel bir köpeği vardı Toprak.
Makaslı halde şovunu yapar.
Evet kuş maşallah makaslı oldu halde.
Sıkıntı yok.
Çok güzel kuş. Tamam gel oturalım, biraz da oturarak sohbet edelim.
Bunlar benim kendi damızlıklarım kardeşim. Oturalım kardeşim. Hani kuşun böyle zırt pırt takla atması iyi bir şey değil aslında. Kimi insan mesela ihalede kuşa elden kesiyor, takla atıyor. Mesela ihale, bunların ihalesi var, belki bilirsin.
Evet.
Güvercin ihalesi var. Güvercin ihalelerinde mesela masaya kuş koyarlar. Abi de dokunurlar. Takla üstüne takla atar. Her takla atan kuş iyidir diye bir şey yok. Bu bir gerçektir yani. Kuş odanın içinde ihalede şovunu yapmaz ama çıkartırsın dama çatıya. Çatıya çıkartırsın kuşu. Çatıda bak denersin. İçeride oynamayan kuş çatının üstünde sana şov üstüne şov yapar mesela. Hani sürekli takla atan kuş da iyi bir şey değildir yani. İyi bir olacak bir kaydı da yok.
Bir de bir şey daha soracağım. Bu e, kuşlarla ilgili, yabani hayvanlarla ilgili sıkıntılar oluyor.
Buyur kardeşim. Ne gibi bir sıkıntı kardeşim?
Ya mesela atmaca alıyor, doğan alıyor, işte kartal buralarda yoktur da hiç öyle bir olay başına geldi mi yakın yakın zamanda veyahut da eskiden bize bir onu.
Geldi kardeşim. Geldi kardeşim.
Kızım.
Mesela çok değerli bir kuşumu beyaz, düz beyaz bir tane bol paça kuşum var. Düz beyaz.
Gözümün önünde aldı. Çok değerliydi mesela benim için. Gözümün önünde çok yaşlı da bir kuştu ama yaşlı olmasına rağmen rahat bir yedi sekiz dokuz yaşında belki de vardı kuş. Tam olarak bilmiyorum ama bir hediye gelmişti bana. Ama çok yaşlıydı kuş. O kuşun bile yaşlı olmasına rağmen sonuna kadar oyununu yapmış. Oyun bozmamış bu kuştu. O yüzden bu kuş içinde de kardeşim, oyun kuşu içinde kuş ne olursa olsun sonunu her zaman yapacak ve oyununu bozmayacak.
Aynen öyle.
Oyun bozduktan sonra kuştan bir şey olmaz kardeşim.
Burada en yaşlı kuş kaç yaşında kardeşim benim?
Şu an kardeşim burada en yaşlı bir kuş kümeste ol- olması lazım.
Kuşların içinde.
O da düz, yok şurada düz bir isti bak geliyor. Şimdi şu kuşu mesela çoğu insan görsün almaz. beş kuruş para vermez. Ama benim gözümde çok değerli bir kuş. Çünkü hiç uçurmamış, yatmış sürekli, çok yaşlı. Şu anda rahat on altı yaşında falan vardır o kuş.
Oo, o kadar var mı? Arkadaşlar on altı yaşında diyor.
Hayvanın, hayvanın haline baksana kardeşim, zaten bellidir.
on altı yaşında güvercin ilk defa görüyorum.
Kuşçu abilerimiz, kardeşlerimiz iyi bilir. Kuşun yürüyüşünden, duruşundan anlarsın zaten yaşlı olduğunu. Banko on altı yaşında vardır. Hani o da çok değerli kuşlardan bir tanesidir. Ama ben şimdi tek olarak, renk olarak küllü ve kızıl sevdiğim için tabii onları daha gözde tutuyorum, daha ünlü tutuyorum. Ama o da değerli bir kuştur yani. İstilerimin çoğu da ondan gelmedir zaten.
Vay be kardeşim ya. Bu işin bu kadar tabii biz teferruatını bilmiyoruz arkadaşlar.
O yüzden kardeşim var. Aynen.
Yani ben kuşlarla çok hani içli dışı değilim ama tabii bakan arkadaşlarımıza da saygı duyuyoruz.
Neler var kardeşim? Aynen kardeşim.
Seviyoruz onları da.
Eyvallah kardeşim.
Yanlarına geliyoruz böyle. Bu da güzel bir hobi.
Allah razı olsun.
En azından hani ya kahveye gitmektense, ne bileyim kumar oynamaktansa, boş işlerle uğraşmaktansa hani böyle adam ne güzel kümesini de yapmış, oturma yerini de yapmış.
Abi benim onlarla işim olmaz aynen. Hayvanlarla uğraşmak daha iyi.
Yazın burada insan ne bileyim yani.
Aynen. Semaverimi yakıyorum.
Semaverini yak.
Muhabbetimi, sohbetimi yapıyorum arkadaşlarımla.
He, işten geldin, yorgunluğunu at, kuşlara bak.
Kuşlarımı uçuruyorum. Tabii.
Yani çok güzel, on numara, hoşumuza gitti sistem.
Aynen öyle kardeşim. Aynen kardeşim.
Evet kardeşim.
Vallahi sormak istediğim bir şey varsa sorabilirsin kardeşim.
Yani sohbetimiz yani böyle ara ara kuşçu arkadaşlarımızı, köpekçi arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Videolar çekiyoruz.
Benim bir de şu şeyim var kardeşim, takıntım var mesela. Ben buraya kimseyi çıkartmam. Çıkmasın abi benim kümesime kimse.
Abi şimdi herkese güven olmuyor kardeşim maalesef.
Ben tabii ben şimdi bunlara insanlar görsün, beğensin diye bakmıyorum zaten.
Hani en yakındaki adam bile bazen.
Ben kendim sevdiğim için bakıyorum.
Aynen öyle.
Şimdi ben buraya çıkartırım birini. Öbür gün öbürü de ister. Ben o yüzden kimseyi çıkartmıyorum. Ben buraya yokken benim burada kuşlarıma bakacak iki kişi var. Biri Emirhan diye bir kardeşim. O da burada zaten şu anda. Bir de Sinan Yüksel diye bir kardeşim.
Aynen.
Onların ikisini çıkartırım. Başka kimse gelemez zaten buraya. Çıkartmam. Bak mesela dedim, dedim ya senin şansına bugün bir kuş yakaladım diye.
Evet.
O kuşu sahibi almaya geldiğinde bile buraya çıkamayacak mesela. Çıkartmam abi, gerek yok.
Aynen öyle. Aşağıdan ver gitsin abi.
Vereyim gitsin abi. Adam kuşunu aldı mı aldı.
Çünkü arkadaşlar bu güvercin işinde çok hainlik oluyor maalesef.
Benim canım bir kere yandı çünkü. Aynen.
Üzülerek söylüyorum hani bunu.
Benim canım bir kere yandı.
Böyle şeyler tabii olsun, hiç kimse istemiyor, istemiyoruz ama maalesef oluyor.
Şurada da sakın yanlış anlaşılmasın. Kimseye hırsız gözüyle baktığımız yok. Sadece önlem alıyoruz. Buraya yani gerçekten benim kendi öz kuzenlerim bile ben çıkartmıyorum yere geliyor yani.
Evet, evet, aynen.
Kendi öz kuzenlerimi bile çıkartmıyorum yere geliyor.
Ben onlara bile güvenip demiyorum ki şu an kümesin anahtarını alın da şu kuşlara yem verin demiyorum.
Anlıyorum kardeşim. Arkadaşlar dedikleri gerçekten doğru. Biz de video çekmek için geldik.
Hoş geldiniz kardeşim.
Normalde yani kimseyi sokmuyor buraya. Yıllardır burada kuş işi yapıyor. Ama tebrik ediyorum. Gerçekten kuşları falan da çok güzel. Kümesi falan da çok güzel.
Allah razı olsun kardeşim.
Bakımlı. Temiz arkadaş. Bu konuda. Kardeşim e, videoyu sonlandıralım burada.
Buyur kardeşim.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.
Tabii kardeşim.
E, videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere inşallah.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Şöyle bir selam verelim kardeşim seninle birlikte.
Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler dileriz.